İki genç çıkmışlar yola, üreteceğiz demişler, çalışacağız demişler. Bir de bu yaptıkları her şeyi videolarla, vloglarla sizlerle paylaşmışlar. Kanalımıza, hayatımıza, Neşe Çiftliği'ne hoş geldiniz.
Bu kez ağlattı.
Hep aynı giriş yapıyorsun dediler. Bir gün de farklı bir giriş yapayım dedim.
Bu kez ağlattı.
Ya.
Neredeyiz? Bahçedeyiz ve sulama yapıyoruz.
Neşe Çiftliği.
Şimdi geldik. Necip bize şu an hortum aldı. Bütün hortumlarımız paramparçık olmuştu. Hem de Fırat mı?
Dedi ki 10 metre yeter. Ben kaç aldım?
Kaç?
25.
İşte aşkı. Kaliteli almışsın bir de galiba. Kalın kalın duruyor.
Yok ya, en ucuzunu aldım. Şimdi şey yapamayacağım.
Ya.
Reklamda değildir bu arada. Ya şimdi şöyle bir şey var.
Ya.
Bunun kalitelisini de aldık biz. Yani patlamayan hortum yok. Buradan eğer böyle bir sermayeniz var ve bir işe böyle yatırmak istiyorsanız, bir iş başlatmak istiyorsanız böyle kalın, sağlam bir hortum işine girebilirsiniz bence.
Patlamayan.
Gerçekten evet, piyasanın böyle bir şeye bence ihtiyacı var. Evet. Bir de şey, tavuk kümesi. Çünkü hortumlar genel olarak patlar, tavuklar genel olarak çakal ve tilkiler tarafından çalınır. <laughs> 25 metre. Şimdi buradan suyu vereceğiz. Tutunuz. Ben gidiyorum. Allah'a emanet olun.
ARO.
Dur, yanlış açtık ya.
Necip senin işlerin hep böyle zaten. Şimdi <laughs> ben burada boru tutma görevim olduğu için gidemiyorum.
Elimde de bıçak var. Ters ters yürümekten korktum.
Bıçak niye elinde? O var ya hiçbir yere yetmez 25 metre. Bize 100 metre lazım dedim sana.
Ne?
100.
Abart.
<laughs> Tesla Taylan'ın kameramanı gibi çekeyim seni.
Şu bağlantı aparatlarından kullanmıyorsanız derhal kullanın. <laughs> Çok kolay oluyor ya hortumlarda.
Ben hala eski kafalı kalmışım. Gidip o kelepçelerden alıyorum biliyor musun?
Gidiyor şey var ya, evet, vidayla sıktırmalı. Bu çok güzel. İki tarafını bunu sokuyorsunuz. Daha sonra <laughs> şunu sıkıyorsun da yetişti mi acaba ya bu kez?
Aa, yetişmez.
Bir ek daha mı yapacağız?
Evet. Evet.
Böyle. Şimdi iki kablo, iki <laughs> ben körle yatan şaşı kalkıyor yemin ederim. Burada tam bu kadar 5 metre pay var bahçenin içine doğru.
Bana 5 metre yetmez.
Ya şu an ayarladım.
Güzelim yetmez.
Bak gel, suyu açacağım. Eğer kaçırmıyorsa bu iş oldu, tamam. Hortumlarda problem yoksa yetişti.
Bugün bir tane belgesel izledik. Belgesel mi? Vlog mu artık bilmiyorum. İsviçre'de hayvancılık yapan birileriyle ilgili. Yani ondan sonra baktık ettik. Necip <laughs> diyor ki bizi buraya almazlar mı ya? Çok güzel diyor. Bak size şelale.
Yemin ederim İsviçre Cumhurbaşkanlığı <laughs> artık neyle yönetiliyorlarsa. İsviçre'nin müdürünü araştırdım. <laughs> İsviçre daire başkanını araştırdım Google'da. Bir tane kadınmış, kadının Instagram'ı yok.
Evet.
Acaba YouTube'u var mı?
<laughs>
Neşe Çiftliği'ni takip ediyor mu acaba?
Bizim buralar İsviçre'den daha güzel. Ülkemin toprakları.
Bırak be, bizim kendi dilimizi konuşan, her videomuzu izleyenler takip etmiyor, abone olmuyor da.
He.
Allah'ın İsviçre Daire Başkanı mı abone olur?
Değil mi? <laughs> Necip, ben bu videoda sadece ses olarak varım gibi.
Her videoda ben oluyorum ya öyle. Ne olur? Bir de böyle bir şeyimiz var. Bunu nasıl sulayacağız bugün? Bu 5 metre her tarafa atıyor. Tam 5 metre ortası burası. Bunu şöyle şuraya sokarsak. Bahçeye bak, şey girmiyor. Daha.
Hı.
Evet. Nasıl?
Güzel de.
Geliyor mu şuraya kadar ilk sıraya?
Hayır.
Nasıl gelmiyor?
Gelmiyor.
Ben görüyorum, gelmesi gerekiyor.
Bir iki damla geliyor arada bir.
O zaman yer değiştireceğiz.
Ya da yani zaten yerde işte daha burası var, orası var, orası var.
Dosti!
Dostunun kafa 1 milyon.
Hayır, ben görüyorum. Buraya geliyor olması lazım. Ne durumda?
Ya şu anda şey, yani kuru da sanki böyle bir iki damla gelmiş gibi.
Ama o sıralı sıralı atıyor bak. Her zaman şey atmıyor.
Evet, bir değişik değil mi?
İçinde bir mekanizma yok ama her zaman aynı uzaklığa atmıyor.
Şuralarda nasıl? Mesela bak buralara daha iyi geliyor. Oy oy.
Islanıyorsun şu an.
Ay, buralara kadar geliyor.
Oraya geliyor mu?
Evet.
E tamam, bahçenin kaç kalıyor? Yarısı. Ben görüyorum zaten buradan ıslanan bölgeyi ki. Kafamızı sen karıştırıyorsun. Her şey yolunda. Bana geliyor şu an su. Bak şu an arttırdı.
Aa, ne yapıyor? Delirdi. Kız çılgın.
<laughs>
<laughs> Hangimiz daha iyi dönüyoruz? Şuradaki domatesler bayağı bir büyüdü. Buradakiler küçük kaldı gibi. Ay!
Şöyle. Ya bilmiyorum. Ama bu toprak biraz verimsiz. Bu toprağın içinden <laughs> üstesinden geleceğiz. İçinden geçeceğiz diyecektim aslında. Ve bu bahçeden mahsul alacağız. Kafaya koyduk. Kafaya koyan iki kişiye bakar. Zaten kafaya koymanın kelime anlamı Şeyda Nur Kaya, Necip Özerkaya. Yani bunu Google'a da yazsam böyle çıkıyor. Burası şimdi bir yarım saat sulanacak. Sonra bu döndü kafayı. Buna bir isim koyalım. Buraya bak.
Fır döndü.
He?
Fır döndü.
Fır döndü. Bir de aklıma şey geldi. Biz nereye gidiyorduk? Karabük'e bu şey vardı. Kuluçka makinesini almaya gidiyorduk. Oradaki arkadaş bana yolu tarif ediyor. Orada bir tane hastane varmış. Diyor ki battı çıktıdan sonra solda bir tane şey var dedi. Hastane var dedi. Kardeşim dedim, ben bilmiyorum battı çıktı hani çok bilmiyoruz Karabük'ü.
<laughs> Neresi?
Yani battı çıktı dediğin ne, market mi işte şey mi, dükkan mı falan. Yok abi diyor, battı çıktı oluyor diyorsun. Anlamadık anlamadık. Sonra gittikten sonra fark ettik. Yani bir saat sonra battı çıktı dediği şey araçlar için alt geçit.
Alt geçit. Aynen. Alt geçit dese.
Battı çıktı.
Direkt anlar.
Bu da onun gibi.
Bunun adı da şey Dürdane olsun mu? Daha spesifik bir isim.
Fır döndü.
Dürdane.
Fırlangıç.
Pırdan da olsun.
Fıskiş.
İşte ya.
Fıskiye.
Yok. Pırdöndü.
Fır döndü mü?
Evet.
Bak hayvanlar geldi arkandan. Bu arada Dosti
Bir pok yemiş.
dün ahırdaydı ve kendi yerinden atlayıp orada çuvala dadanmış ve bugün böyle şey yemin vermiş olduğu böyle bir hem sakinlik, yani şu an uçuşlarda Dosti. Midesi de çok şişti ama bugün bilerek dışarıya çıkardık ki hem biraz gezsin, hareket etsin. Ya yaramazlık yaparsan dostişim kendine yaparsın, bize yapmazsın. Üzüldüm.
Evet, dün Necip çekmeyi unutmuşuz yani Necip'le beraber. Çünkü bayağı bir işimiz vardı. Havuzu da temizledik, görüyorsunuz. Cillop cillop gibi oldu. Şimdi biraz su doldurduk. Fakat denge tankını boşaltamadık. Temizleyemedik, o yüzden motorun çalışması gerekiyordu. Motorun çalışması için de biraz su dolması gerekiyordu. Bu sebeple biraz su doldurduk. Şimdi denge tankını boşaltacağız. Sonra evet, sonra ne yapacaktık?
Havuz biraz stresli bir iş.
Sonra tamamen havuzu dolduracağız. Yani denge tankını da iyice temizledikten sonra havuzu dolduracağız. Ana ekipmanları var. Necip de havuzcu olduğu için bu işlerden anlıyor.
Bir daha çalıştı.
Şimdi motoru çalıştıracağım.
Havuzcu derken?
Havuzcu! Hareket var mı diye bakıyor.
Ha?
<laughs> Havuzda hareket var mı diye ona bakıyor.
Neden bir dur. Dur. Çek elini. Çalıştırsana. Evet, sevgili ineklerimiz yine bize sürpriz yapmışlar. İki köy öteye gelmişler. Bakıyorlar ki Neşe Çiftliği Şeydanur ve Necip'i <laughs> çok oturuyorlar, çok dinleniyorlar. Hemen bize böyle bir sürpriz yapıyorlar. Bizi gezdiriyorlar arkalarına takıp. Arkadaşlar, şimdi diğerleri hep aynı yerde. Bir tane bu arkadaş yok, Aynur. O farklı yerde otluyor. Paşam şimdi onu aldık. Bir ne kadar söyleyeyim, 50 metre 100 metre aralarında yer vardı. Uzaktan gördük. Gidiyoruz şimdi. Diğer sürüyü gerçi size göstermedim ama bakın şimdi orada bir tepeden su içmek için iniyorlar buraya büyük ihtimalle. Nasıl bir yerden geçeceğiz? Yani böyle 50 santim falan bir beton var. Oradan geçeceğiz.
Su içerek mi geçecek yoksa o köprünün üstünden mi geçecek çok merak ediyorum. Şeydanur'a da motorun orada bekle dedim. <laughs> Motoru çalmasınlar. Şeydanur motorla bizi bekliyor yol kenarında. Hadi kızım. Dediğim yer şurası. Bak şu köprü var. Bakalım nereden geçeceksin? Heh. Suyunu iç bari geç. Bak Şeydanur'u görebilecek misiniz acaba? Şöyle biraz zoom yapacağım. Tabii şu an çok güzel bir zoom olmayacak ama. Ta karşıda. Hadi kızım hadi. Hadi suyunu iç bakalım. Mı? Biraz sesli biri. Hadi. Çabuk iç. Vay be Aynur. Böyle farklı yerlerde videoyu almak da çok ilginçmiş seni. Oh. Afiyet. Elhamdülillah. <laughs> Heh, sürünün geri kalanı da burada. Buyurun. Hadi siz de suyunuzu için artık yola çıkacağız. Evet, şimdi aldım hepsini. Farklı yoldan gidiyorum. Şeydanur'la buluşamadık çünkü anahtar bendeydi. Koştum koştum. Skuter'a tekrar motora şeyi verdim, anahtarı. Şimdi ortak bir yerde buluşacağız Şeydanur'la. İnşallah dediğim yeri anlamıştır. İki tane de geride. Herhalde anlamış. Evet, görüyorum şu anda. Aferin sana Şeydanur. Çok sevindim şu an. Haydi. Haydi kızlar. Birazcık yürüdük. Bir 5 dakika kadar. Şimdi şuradan ana yola çıkmaktansa şu aradan bir yol gidiyor bizim araziye. Şimdi buradan vereceğiz. Yarıya kadar ben göndereceğim. Yarıdan sonrası kendilerine gelmelerini bekleyeceğiz. Şeydanur'a da dedim ki <laughs> Şeydanur sürekli mobil. <laughs> Sen dedim yollarını kes. Hep ben onu ana noktalara koyuyorum. Yani dönmemeleri gereken noktaya koyuyorum. Burası da şimdi böyle. Evet. İşe yaradığı da. Ben şimdi buradan biraz peşlerinden gideceğim ama sizler için Şeydanur'la bir ufak konuşmak isterim. Haydi kızlar siz buradan gidin. Ne yapıyorsun sen? Çocuk gibi bir mutlu motorla sağa sola.
<sighs> Hoşuma gitti. Biraz sürdüm şu tarafa doğru.
<laughs> Dedim zaten bu nereye gitti ya? Burayı araziyi biliyor olması lazım dedim.
Daha biliyorum, biliyorum. Bilmediğimden değil.
Evet, şimdi Şeydanur beni bekliyor. Ben bir yarıya kadar göndereceğim hayvanları. Sonra Şeydanur 8 tane olacak.
Bir tane eksik lan.
Diğer anguslar onlar yukarıdan, yani bizim tepe dediğimiz Koçtepe var ya, oradan anguslar geri inmiş Sevgi ve Zeytin'le beraber. Büyük ihtimal onlar yatıyorlardı. Bir kalktılar, sürü gitmiş. Onlar aşağı indiler. Bunlar dağın diğer tarafından inmişler. Ama hala doymuşlar gibi görünmüyor. Bu yol da çok otlu. Çekerim zaten. Şimdi hadi bakalım biraz yola koyulalım. Yürümeyeyim de bekle, beraber dönelim. Az mesafe mi? Şeyda Nur aklıma girdi. Ya da konforuna düşkün biri.
Ne alaka ya? Saçma bir şey yapacaktım.
Dedi ki sen hayvanları otlata otlata götür bari dedi arkalarından. Tıngır mıngır. Ben de gideyim tavukları ördekleri kapatayım dedi. Mantıklı.
Kapatamamıştım inekler kaçtı diye. Ha niye orada ineceksin? Kapı kapalı orası. Oraya gideceksin. Çok stres.
Evet, çünkü bizim araziye girerken orada bir kapı var. O kapıyı koştur koştur açmam lazım. Orası da az bir mesafe değil.
Evet.
Buradan gidersem herhalde aynı mesafe.
Aynen.
Yavaş yavaş yorulmadan.
Aynen.
O zaman kendine çok dikkat et.
Seni özleyeceğim.
Evet, bu yol inekler için mükemmel bir yol. Madem buradan gidiyoruz, size de o zaman bazı içerikler çekeyim. Bu yolda nasıl yollardan <laughs> geçeceğim? Ormanın içine dalacağız bir yerde, geniş araziye gireceğiz falan. Güzel bir tur olsun bakalım. Hadi. Yalnız buradaki şu ayrıntıyı da kaçırmamak lazım. Anguslar bir olup Sevgi ve Zeytin'le aşağıya gelirken Eyşan bu ekiple takılmayı tercih etmiş. Ki Eyşan'ı zaten gözlemleyip ve yapı olarak da bu süreye biraz daha adapte ettiğimizi düşünüyorum. Daha planlıydık en azından. Ve düşüncelerimizde çok da yanılmamış olduk. Eyşan, sen Angusların liderisin. Şimdi böyle bir alan var geçtikten sonra. Buradan hemen şöyle devam edeceğiz direğe doğru. Büyük direği görene kadar devam. Şimdi ara ara kanalda Sakura'yı göremediğinizden bahsediyorsunuz ama Sakura yani böyle burada şu an bizimle. <laughs> 6 aylık falan oldu gebeliği. 6-6,5 aylık olsa gebeliği var. Şöyle gerçekten yapı olarak maşallah beğendiğim hayvanlardan biri. Sürüye de iyice adapte oldu. İlk geldiği günden beri gerçi yani herhangi bir sorun yaşamadık zaten. Yani biraz daha böyle alfa bir karakter olsa tam Aynur ikinci başkan vekili olabilirdi. Tabii bunun en büyük adayı dünyaydı. Ama bakalım. Şu an böyleyiz. Direğe biraz daha yaklaştık.
Şimdi böyle giderken şuradan bir yerde ormana gireceğiz. Şu patika izi biliyorsunuz şu an şeyin gitti. Aynur'un gitti. Nereden girildiğini tam ben bilmiyorum. Aynur bize gösterecek. Aynur hadi bir gider misin? Hadi. Haydi Aynur. Hey. Hadi bakalım. İnşallah oralar dikenle kaplanmamıştır yani. Geçebiliriz yine. Madem bu kadar seviyorsun buradaki otu. Evet. Şimdi ben de geçeceğim orada. Haydi gel. Şimdi ben de dalıyorum bakalım arkalarından. İnekler rahat geçiyor ama şöyle eğileceğiz. Allah! Bu ne be? Yuh! Biraz tırstım açıkçası. Bayağı bir karanlığın içine girdik. Heh. Hadi gidelim. Böyle bir ormanın içindeyiz. Tamamen Lost ormanları var ya, Lost dizisi vardı. Oradaki gibi bir havaya çıktık. Ana yol karşıda. Şu an ormanın içindeyiz. Neydi mottomuz? Büyük direği görene kadar devam et. <laughs> Şu geniş yaprağı çok seviyor ya, onu fark ettim. Neyse o. Bizim arazide de oluyor bundan. Onları çok sevmiyor ama. Aynur şurada en sevdiğin var. Kocaman. Yer misin? Dur merak ettim. Bu ne? Altından bir şey çıkmasın mı? Aynur al. Al. Ya, o değilmiş. Evet, şimdi direğe geldik. Ancak büyük direk deyince bunu düşünmemeliyiz. Direkt yolunu takip ediyoruz ama şu anda artık bizim arazinin sınırından geçmiş olacağız. Hatta neresi olduğunu göstereceğim. Çıktık. Buraya geldik. Burası şuradan araziye bağlanacak. Benim öne geçmem gerekti çünkü bir videoda benim böyle çok ıslandığım bir sekansı koymuştuk. Ben orada bir tel işiyle uğraşıyordum. Burayı yapıyordum. Burada şimdi kendime kapı bıraktım. Tam bugünleri düşünerek. Şimdi ben burayı kapatmış olsaydım full, burayı kesmek ya da yıkmak zorunda kalacaktım. Ama kendime şuradan kapı bıraktım. Yok, şuradan bırakmışım. Şimdi büyük direk, Eyfel Kulesi. Buradan artık bizim o bildiğiniz evin altındaki ev de şurada kaldı. Gördüğünüz gibi aşağıdaki direğin altındaki meramıza gelmiş olduk. Burayı açacağım. İnekler buradan girecek. Geçiyorlar kapıdan.
Var. Haydi kızlar. İnci. İnciye bak sen İnciye. Neşe.
İki tane çalışan tuttum. Ot yonduruyorum. <laughs>
Türkiye güzel, Türkiye güzel.
Ama ikisinin elinde de kazma var. Hayati tehlikem var. Çok artistlik yapmayayım şimdi. Ne olur ne olmaz. Şimdi bahçemiz güzel gidiyor. Bakın bayağı bir büyüdü. Ama ot bastı. Yani düzenli olarak sulamaya çalışıyoruz. Hala su işini istediğimiz şekilde çözemedik. Böyle budama mı deniyordu Melike abla? Budamalarını yaptık birçoğunun. Şimdi de böyle toprağı havalandırıp diplerini dolduruyoruz. İnşallah bu sene verimli. Hatta salatalıklarımız ufak ufak çıkmış, göstereyim. Bir saniye. Önce beni bulmam lazım. Ha. Dur netleştireyim. Bakın şöyle minik minik salatalıklar çıkmaya başladı. Şurada da var. Şöyle. Melike abla gel, kendi bahçeni yap. Seranı yap. Ot yap. Bir de gel Neşe çiftliğini öğret.
Bilmeyene ne yap?
Yaparken elin olsun, yerken yüzün olsun derler. Şurada bir çay içerken bir domates salatalık alırız, oturur yeriz. Senin bekleyeceğim ben.
Ya ne demek? Hiçbir dokunmasan da.
Gelsin de Şeydanur'dan izin alayım da domates yiyeyim, salatalık yiyeyim diye.
Hiç dokunmasan da sen alabilirsin. Senin kredin sonsuz ya.
Orası öyle de. O iş başka, o iş başka.
Bana da sor.
Necip Efendi.
Bak şimdi, bak Melike ablanın yaptığını gördüm. Kayıtlarda var. Burayı geri sarıp açacağım.
Necip Efendi.
Dedim ki Melike abla senin kadar iyi yaparım dedim burayı. Dedi ki tamam 1 ile 4 mü senin de?
Hı hı. Evet.
Sonra oradan yolduklarını benim önüme atıyor. La bu adam ne?
Senin önüne atmıyor. Bu boşluğa
Hayır ama
Bak!
atıyor.
Ayrı kotu, bak ayrı kotu önüme düştü abi. Bu burada köklenecek. Ayrı kotunu kayanın üstüne koymuşlar. 5 sene sonra ayrı kotu böyle yapmış. Merhaba yine ben.
<laughs> Sen nasıl güzel.
bir tane düştü, o da şeye denk geldi.
Bir tane mi? Al. Tomar tomar.
Bak bak.
O kadar olacak.
Necip.
Bu bir suikasttı.
Savaşta her şey mübahtır.
<laughs> Görmesin.
Arkadan atar.
Necip herkese yaptığı gibi Melike ablaları da böyle zorbalıyor.
Efendim?
Her şeyi bir yarışa çeviriyor. Kadın ne yapsın ya?
Ben onunla yarışabilir miyim?
Ben de ondan geri değilim. Aynı burçtan olduğumuz için.
Evet. Aynen, ikiniz de fenasınız ya.
Evet.
Ben ikiniz de birden baş edemiyorum.
Tam bir ay var. Doğum günüme bak. Bir daha hatırlatmayacağım. Tam bir ay var.
28 Temmuz mu?
Hayır. 10 Temmuz.
Ha.
Sen nereden hatırladın lan?
Bugün 10 Haziran. Tam bir ay diyor.
Ha tamam.
Yine mi sen? <laughs> Yine mi sen? Çık dışarı. Çık. Evet, bu videoda bahçemizle ilgilendik. Aynur'un peşinden takıldık. Bahçeyi belledik. Şimdi sıra neye geldi?
Neye geldi?
Kazları göstereceğiz ve kazları dışarı alıp belki su ihtiyaçları artık başlamıştır. Yani suya girip yüzme ihtiyaçları başlamıştır diye düşünüyorum. Hem de bunu hep beraber izleyelim. Bir de ben onları dışarıda izlemeyi kendi özel zevkim olarak çok seviyorum. <laughs> Buyurunuz. Kaz operasyon.
Hadi bakalım.
Var mı bir fikrin?
Neyle ilgili?
Nasıl alacağız? Ben geçen aldığım gibi alacağım. Eğer beni çekersen. Oh, bunları alamayacağız ha. Bayağı büyükler çünkü. Sen dışarı kaçanları say.
2, 3. Onu öyle alamazsın.
Yok.
Necip elini sokup yakala. Taktik değiştiriyoruz. İşe yaramadı yaptığımız şey. Şimdi ben buradan pıştalıyorum. Necip oradan yakalayacak. Kış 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 kış.
Gönder.
Heh, yakaladı.
Must bir. <laughs> Baksana tipine.
Çok büyümüşler değil mi?
Oy oy oy. Mavi göz Kıvanç Tatlıtuğ'a benziyorlar ha. Babacık. Buyurun. Kal orada. Gönder. Kaz 2. Buyurun. Bu da Kenan İmirzalıoğlu. Ay.
Dur.
3.
Kazlarımızı çıkardık. Şimdi ama arkadaşlarına o kadar alışkınlar ki onların yanlarına gitmeye çalışıyorlar. Bir gariplik var diye ama bak otlamaya da başladılar. Bizim böyle tavuğun altından çıkan kazlarımız vardı aynı bu renklerde. Hatırlayan var mı acaba onları? Hep arkalarını dönüyorlar bana. Totilerini izliyoruz. Çok uzaklaşmak istemiyorlar. Çünkü orası onlar için şu an güvenli alan arkadaşları. Necip Bey geldi.
Evet. Biraz şimdi buradan uzaklaşın arkadaşlarınızın yanından. Buyurun, hadi gidelim. Çek. <laughs>
<laughs> Hadi götürelim.
Let's go, let's go. Evet, hadi buyurun. Babacık şimdi size bir de su getirsin. He?
Gel.
O kadar sonları neyine yetecek?
Olsun.
Şunlara bak. Kocamanlar.
Girdiği sudan içiyor mu acaba kazlar?
Biraz içiyorlar. Yakala bakalım. Bunları da kaç kere daha yakala.
Evet. Bırakayım mı?
Bırak. Bacağım.
Sevmediler.
Sen diğerlerini yakala.
Ya body body kaçıyorsun ha. Neyse dur bakalım, rahat bırakalım. Şimdi hepsi gördü ne olduğunu. Evet, yaklaşık 10 dakika oldu. Böyle onları serbest bıraktık. Bak benim sesimi duyan kaz çıldırıyor ya. Bu ne? Beni annelerim biliyor acaba? <laughs> Ya da bana sinir oluyorlar. Yani onları bir kere soktuk çıkardık o tarafa leğene. Tabii ki ilk başta hem bizden de korkuyorlar hem farklı bir ortama geldiler. Direkt suya bırakmamız belki hani onları korkutmuş olması normal ama kendilerinin gitmesini bekledik. Biraz daha tabii daha fazla maruz kalmaları lazım. Şu an izliyoruz. Ne? Çok da gidecekler gibi durmuyor. Olsun, siz de yüzmeyi verin be. Heh, bu kez. Bak şimdi bu masların Çinlerin burnu bombeli gördüğünüz gibi. Masların daha düz. Hafif böyle bombeli ve orada ne derler böyle hörgüç gibi bir tümsek oluşacak orada. Çin kazlarını bilirsiniz. İşte bunları böyle otlarken de izlemek çok farklı bir keyif. Mastinho. Seni mast seni. Evet, yüzmediler. Ah, ne oluyor? İsterdik ki size yüzerlerken gösterelim ama bu keyfi şimdi biraz biz yaşayacağız böyle.
Vallahi her videoda fail üstüne fail. <laughs>
Beklentiler üzüyor.
Yani bunlar canlı hayvanlar. Bizim istediğimiz değil, kendi istediklerini yapıyorlar genellikle. Bizim de bunu kabul etmemiz gerekiyor. Yani onlar ne zaman yüzmek isterse biz onların yüzmek istediğini onları çekmemiz gerekiyor. O da hangi videoda olur bilemiyoruz. O yüzden izlemeye devam edin. <laughs> Öyleyse videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize, sevdiklerinize ve kalbinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu ara çok ilginç şeyler söylüyorsun.
Bir anda çıktı.